Ey nazende gufte. Sevsem sana yazık. Sevmesem incinirsin. İnsanlara kendimi anlatmaya çalışmaktan yoruldum. Niyetimin kötü olmadığını, kasten yapmadığımı, hata yaptığımı anladığım anda pişman olduğumu, benim de herkes gibi yanlış yapabileceğimi, elimden gelmediğini, mecbur olduğumu, benim de duygularımın olduğunu inanın anlatmaktan yoruldum. Ve şimdi anlatmayı bırakıyor, susuyorum. Herkes, evet evet herkes yalnızca bir benlik içinde yüzmekte. Hiç kimse ne hisseder, ne düşünür, üzülür mü, acı mı çekiyor düşünmemekte. Birbirimize ne kadar zarar veriyoruz farkında mısınız? Oysa bir zamanlar beni en iyi o anlar dediğiniz kişi dahi sizi anlayamamışsa. Var mıdır acep bir çaresi bu debelenip durduğum hayat girdabından beni çıkarmaya malik? Elim kolum kırık. Geç açtım, erken soluyorum. Ve ben bu gidişi durduramıyorum. Evet bekledim. Evet, hiçbir insanın bir insanı beklemediği kadar bekledim. Benim yüreğim temiz. Hatalarım olsa da diyebilirim ki sana, ben en saf halimle severim seni. Sever idim. Sevdim. Bak, şimdi Gülseren Budayıcıoğlu'nun Kral Kaybederse kitabını açtım. Okudum, okudum ve bir noktaya gelince kalbimle satırlara dokundum. Beni en iyi o anladı bugün ve satırlar surete büründü. Onu gördüm. Beni ayakta dipdiri tutan son umut kırıntısını. Gelmemenin bir vakti yoktur. İnsan coşkuyla beklerken ne kadar zaman geçerse o büyük günün yaklaştığına o kadar inanır. Bir yıl mı geçmiş? Ne yapalım dersiniz? Hazırlanması en az bir yıl sürerdi zaten. İki yıl mı geçmiş? Gelmesinin eli kulağındadır. Benim heveslerim kursağımda kalmakla ünlüdür.